Esenlikler, ben Pastör Rendi Can Bektaş. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız Rabbin esenliği sizin üzerinizde olsun. Uzun zamandır Türk Hristiyan Birliği Kiliseleri olarak sizlerin kalplerine dokunmamıştım. Bundan dolayı artık Uluslararası Liberal Evanjelik Kilise olarak sizlerin kalplerine dokunma kararı aldım. Ve bugün Luka 8. bapta ve 11. bölümdeki ayetle bir paylaşım yapacağım. Tohum Tanrı'nın sözüdür. Yol kenarındakiler sözü işiten kişilerdir. Ama sonra iblis gelir, inanıp <clears throat> kurtulmasınlar diye sözü yüreklerine alır götürür. Kayalık yere düşenler ise işittikleri sözü sevinçle kabul eden ama kök salamadıkları için ancak bir süre inanan kişilerdir. Evet sevgili kardeşim, özellikle son zamanlarda kiliselerde şunu görüyorum. O imansız, bu kötü, bu pastör yalancı, filanca kişi şu ya da kiliselerde insanlar çapkınlığa geliyor. Çok güzel bir kadın, harika bir erkek, nasıl onunla yatsam gibi birçok benzetmeler verebilirim. Kilise Tanrı'nın evidir. Bu yüzden tohumlarınızı lütfen Tanrı'ya göre yüceltin. Çünkü böyleleri denedikleri zaman imandan dönerler. Evet, şunu hatırlatmam gerekiyor. İslam'ın inandığı imanla ya da Yahudilerin inandığı imanla bizim inandığımız iman aynı değil. Çünkü ilahlar aynı değil. Kutsal ruh aynı değil. Ruh aynı değil. Her iman kendine göre doğru olduğu gibi dönüşleri de çok kolay olabilir. Bunu unutmamanız gerekir. İşte bu sürecin ikinci noktası şu. Dikenler arasında düşenler sözü işitip işitip zamanla yaşamını kaygılarlar. Evet, yaşam kaygıları sizi yok edecektir. Lütfen bunları bir kenara koyun. Bağışlayın, kendinizi bağışlayın. İçinizdeki file dokunun. Zenginlikleri ve zevkleri içinde boğulanlar dolayısıyla olgun ürün vermeyeceklerdir. Evet, 100 bin lira mı kazanıyorsunuz? Bunun %10'unu kiliseye bağışlayın. Hatta buna da sınırlı kalmayın. Bunun için ufak bir kısmını ihtiyacı olan insanlara belirleyin ve bunlara gıda desteği, maddi destek verin. İşte o zaman sizin içinizdeki iman tohumları daha güçlü olacaktır. İşte o zaman siz daha verimli olacaksınızdır. İşte Türk Hristiyan Birliği Kiliseleri neden farkındalıkları var biliyor musunuz? Biz dışarıdaki insanları kabul etmediğimiz gibi dışarıdaki insanlar da bizi kabul etmiyor. Şahsımla ilgili binlerce dedikodu, iddia, bununla ilgili birçok laflar var. Ama ben burada hepsini bağışladığımı hepinizin önünde söylüyorum. Çünkü kutsal ruhun ilahi gücü onlara gereken cevabı verecektir. Bugün sevgili kardeşler, Doğu Türkistan'daki bazı kardeşlerimizden mesajlar gelmiştir. Bu mesajları inceledik ve bunun için de şöyle bir açıklama yapmaya karar vermişizdir.
Bu açıklamalar sürecinde şunu unutmamamız lazım. Soykırım ister Ermenilere yapılsın, ister Zencilere yapılsın, ister Doğu Türkistan'daki Türklere yapılsın veya dünyadaki herhangi bir millete yapılsın. Soykırım hiçbir millet, hiçbir canlı hak etmez. Bundan dolayı şöyle bir açıklama yapma kararı aldım dün aldığım yazı ile. Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine yönelik eşi benzeri görülmemiş bir soykırım yaşanmaktadır. Öyle ki bugün Çin Komünist rejimini Doğu Türkistan'da kurduğu sözde eğitim kampları Nazi Almanyası'nın Yahudiler için kurduğu ölüm kampları ile aynı zihniyettedir. 2017 yılında kurulan bu sözde eğitim kamplarının tam 5 milyon Uygur atılmıştır. Tarafsız insan hakları örgütleri ve kuruluşlarınca yapılan araştırmalarda bu kamplara eğitim kampları olmadığı, her birinin birer kapalı cezaevi gibi faaliyette yürüttüğü belgelerle ortaya çıkmıştır. Teknoloji çağının zirvesinde olduğumuz bu yüzyılda bugün hala Doğu Türkistan'da yaşanan Uygur Türkleri yurt dışı ile hiçbir iletişim kuramamaktadır. Adeta bir açık cezaevine çevrilen Doğu Türkistan, Çin zulmü altında inim inim inlemektedir. Biz Türk Hristiyan Birliği Kilisesi olarak Doğu Türkistan'da yaşanan bu zulmü ve insan hakları ihalelerini kınıyoruz. Esenlik sizlerle beraber olsun. Özellikle şunun için dua ediyorum. Rab hepinizin bu pazar kalbine dokunsun. Biz ara ara sizi bu videolarla devamlı bir şekilde bilgilendireceğiz. Ve lütfen www.turkhristiyanbirliği.com'u takip edebilir ve Facebook adreslerimizde bizlere mesaj atabilirsiniz.